Herkese merhabalar. Kobi Vadisi ile bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Ataberk. Bu videomuzda işinizi doğrudan etkileyen patron veya yöneticinizin ilgisini nasıl çekebileceğinizden bahsedeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Günümüzde hayatımızı idame ettirebilmemiz için çalışmamız gerektiği bir gerçek. İster usta çırak ilişkisinin olduğu bir dükkan, ister kurumsal uluslararası bir şirket. Nerede çalışırsanız çalışın işinizde iyi olmak, etkili bir performans göstermek ve sorumluluklarınızı eksiksiz yerine getirmeniz gerekmektedir. Tüm bu şartlar sağlandığında işinizin ehli, başarılı bir çalışan olursunuz. Peki bu yeterli mi patronunuzun yörüngesine girebilmek için? Eskiden olsaydı evet. İşe tutunabilmek için işinizi iyi yapmak yeter, hatta artardı bile. Ama şimdi günümüz çalışma koşullarında bir yerlere gelebilmek ve kariyerinizi yükselebilmek için ilk önce yöneticilerinizin onayından geçmek, onların takdirini kazanmak ve desteğini almak gerekiyor. Bu noktada ise bakılan ilk şey iş performansı değil, çalışanın yöneticisiyle halihazırda olan ilişkisi. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçen diye bir söz vardır. Erkek veya kadın fark etmeksizin yöneticinizin kalbine giden yol ise saygıdan, çalışkanlıktan ve iletişimden geçiyor. Tabii yöneticinizin kalbine girin derken abartılı ilgiden veya tabiri caizse halk ağzıyla yalakalıktan bahsetmiyoruz. Güzel bir iletişim kurmaktan bahsediyoruz. Dilerseniz konuyu bir örnekle pekiştirelim. Yöneticisiniz ve bir çalışanınız sizinle konuşurken aynı zamanda gözleriyle etrafa bakıyor, el hareketlerini kontrol edemiyor, sert bir üslup kullanıyor, saygı ve görgü kurallarını önemsemiyor. Çalışanınız hakkında ne düşünürsünüz? Biz söyleyelim, uzun bir süre etrafta görmek istemezsiniz. Bu yüzden işinizde ne kadar iyi olursanız olun, saygınızı koruyun. Patronunuz olduğu için değil, bir insan olduğu için. Güler yüzlü davranın, yumuşak bir ses tonuyla konuşun ve göz kontağı kurun. Tüm bunları yaptığınızda yöneticinizin size olan güveni artacaktır. Şunu hiçbir zaman unutmamak gerek. Güven iki insan arasındaki en büyük bağ. Yöneticinizin kalbine giden önemli bir yol daha var. Sorun ve çözüm. İş hayatı streslidir. Her gün yeni bir krizle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte tam o kriz anında yapacaklarınız yöneticinizin size olan bakış açısında çok önemli bir gösterge olacaktır. Diyelim ki kuaförde çalışıyorsunuz ve müşteriniz yaptığınız saçtan hiç memnun kalmadı. Hatta büyük tepkiler bile gösterdi. Yapmamanız gereken davranış telaşlı ve titrek bir halde patronunuzun yanına gidip ne yapacağınızı bilemediğinizi söylemek. Yani sorunla birlikte çözümü getirmemek. Yine bir örnekle devam edelim. Diyelim ki bir şirketin muhasebe departmanında çalışıyorsunuz ve hesaplarda yanlışlık yaptığınızı fark ettiniz. Bu da bütçeyi önemli derecede etkiliyor demek. Yapmanız gereken davranış yöneticinize durumu sakince anlatıp yapmış olduğunuz hatayı bildiğinizi söylemek ve beraberinde sorunun çözümüne dair bir öneri sunmak. Yani sorunla birlikte bir çıkış yolu göstermek. Böylece yöneticinizin gözünde etkili bir konuma gelirsiniz. Ve hatta içinden çıkamadığı durumlarda size bile danışabilir. Nasıl mutluluk verici değil mi? Bir işletmeci, yönetici ya da patron olsaydınız çalışanlarınızın hangi özelliklerini taşımasını isterdiniz? Tahmin edelim. İş bitirici, hoş sohbet, işinin ehli, en çok da çalışkan. Hatta karınca ve tembel Ağustos böceği masalı da bize tam olarak bunu anlatıyor. Çalışkan ol, hep çalış, daima çalış. Peki çalışkan olduğunuzu patronunuza nasıl gösterebilirsiniz? Açıklayalım. Masanıza veya çantanızda mutlaka bir kitap bulundurun. Nereden görecek bu kitabı demeyin. Yöneticileriniz tahmin edemediğiniz kadar iyi gözlemcilerdir. Yine işinizle ilgili olan veya olmayan konularda araştırmalar yapın. Gazete ve dergi okuyun ve öğrendiklerinizi patronunuza aktarın. Hatta şu sihirli cümle önemli. Geçen gün araştırma yaparken şöyle bir cümleyle karşılaştım deyin. Belki onun da ilgi beslediği bir konudur ve güzel bir sohbet alanı geliştirmiş olursunuz. Tabi bu araştırmanın hepsini formaliteden değil, gerçekten isteyerek yapmalısınız. Cevabını bilseniz de sorular sorun. Sorgulayın ve teyit edin. Çünkü soru sorarak öğrenmeye açık ve meraklı olduğunu gösterirsiniz. Tabi ufak bir hatırlatma. Soru sorma zamanlarınızı iyi ayarlayın ki sempati kazanacağım derken olumsuz bir durum oluşmasın. Bir önerimiz daha var. Yöneticinizin zamanını yönetme. Vakit nakittir. Hele günümüzdeki her şey o kadar hızlı gelişiyor ki zamanın önemi daha da arttı. Patronunuzun günlük planından haberdar olun ve bazen hatırlatmalarda bulunun. Bir örnek verelim. Patronunuzun yarın saat on birde toplantısı olduğunu öğrendiniz. Ertesi gün işe geldiğinde odasına uğrayıp bir günaydın deyin. Kahvesini getirin veya görevliden isteyin. Ardından saat on birdeki toplantısı için başarılar dileyin. Bir cümleyle şunu söylüyorsunuz aslında. Ben işime başlamadan önce size günaydın diyorum. Nasıl kahve içtiğinizi ve toplantı zamanınızı biliyorum. Toplantının güzel geçmesi ve uykulu halinizi atlatmanız için size kahve getiriyorum. Çünkü işimle olduğu kadar sizinle de ilgileniyorum. İşte bu kadar basit. Şimdi çok şaşıracağınız bir öneriyle daha devam ediyoruz. Şu zamana kadar anlattığımız her şey patron ne derse o, en doğrusunu o bilir İzlenimini vermiş olabilir. Süt dökmüş kedi misali. Eskiden öyleydi. Patron ve usta kutsaldı. Ne derse o yapılır, haksız olsa bile susulurdu. Ama ne diyoruz her fırsatta? Zaman değişiyor ve beraberinde dünyayı da değiştiriyor. Artık patron en doğrusunu bilir değil, patronun söylediklerine katılıyorum var. Ne demek bu? Açıklayalım. Hepimiz nihayetinde insanız ve yanlış kararlar verebiliriz. Ve bu yanlış kararlardan dönülmezse ortaya çok can sıkıcı durumlar çıkabilir. Ve evet, patronunuz da hata yapabilir. Onun verdiği kararlarda bir risk görüyorsanız veya yanlış olduğunu düşünüyorsanız patronunuzu uygun bir dille dostane bir şekilde uyarabilirsiniz. Yanlış anlar, tepki gösterir diye telaşlanmayın. Bu hareketiniz patronunuzu sinirlendirmez. Aksine kararlarını takip ettiğinizi ve düşüncelerinizi özgürce ifade edebildiğinizi görür. Hatta belki sizin sayenizde o yanlıştan döner ve çok önemli bir şey başarmış olursunuz. Bir parantez açalım. Bu hata patronunuz tarafından da size yapılmış olabilir.
İşte bu noktada patronumdur susayım demek yerine saygı çerçevesinde hakkınızı arayabilirsiniz. Bu davranışla da özgüvenli ve hakkını istemekten çekinmeyen bir kişilik olduğunuzu vurgularsınız. Özetle bu anlattıklarımız çok ince bir çizgi üzerinde. Ölçülü, naif ve samimi hareketlerle önerilerimizi uygularsanız yöneticinizin ilgisini çekebilir, güvenini kazanabilir, iş hayatınızı daha verimli bir hale getirebilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu hafta kariyer basamaklarınızı tırmanırken en önemli şeylerden birisi olan yöneticinizin ilgisi çekme konusunda bazı önerilerde bulunduk. Umarım işinizde çok başarılı olur ve patronunuzla güzel bir ilişki yakalayabilirsiniz. İş hayatına yönelik benzer konulardaki videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz veya sonraki videoları konusunda olmasını istediğiniz düşünceleriniz varsa yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıklı kalın, hoşça kalın.